Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakın Monsteram'la karşınızdayız. Durumlar nasıl sizlerde? Bizde bu şekilde. Monsteramız çok iyi değil. Şu an birazcık sorunlarımız var. Fındığı bitirdik. Şükürler olsun. Bugün izin günüm, biraz bitkilerimle ilgilenmek istiyorum. Sizlere de minik bir video çekmek istiyorum. Şimdi özellikle bu durum zaten salon bitkilerinde oluyor. Yani bahçe ve balkon bitkilerinde de oluyor. Fakat nemsever bitkiler de özellikle bu durum oluyor arkadaşlar. Eğer sizin de bitkilerinizin yapraklarında şu şekilde kahverengi lekeler, kurumalar varsa bunun sebebi nemsizlik. Yani bitkinizin neme ihtiyacı var. Bu bitkiler biliyorsunuz nem sever bitkiler arkadaşlar. Biraz böyle sulamasını aksattınız mı, bakımını aksattınız mı hemen size bu şekilde bakın şöyle sarararak işte yaprak uçlarından kurumalar başlayarak bu şekilde sizlere tepkisini veriyor. Normalde bakın şu yaprağımız daha yeni bebek bir yaprak. Yani birkaç gün oldu açalı ama bakın onda bile böyle benek benek şeklinde, çok belli olmuyor ama benek benek olmuş yaprakları, kurumalar olmaya başlamış. Normalde olmaması gerekiyor. Sağlıklı, canlı ve güzel olması gerekiyor. Aslında bu bitkim çok sağlıklıydı. Bakın şu mesela sağlıklı bir yaprak. Bunda henüz bir kuruma yok. İnşallah olmaz ama birçok yaprağında kuruma olmaya başladı. Bu kurumaların olmasını istemiyorsanız bitkinizi özellikle yazın sulamasını aksatmayacaksınız. Normalde bu bitkilerimi haftada 2 kere şöyle güzel bir duş aldırıyordum ben arkadaşlar. Yapraklarını silmeniz gerekiyor, temizliğini yapmanız gerekiyor, işte nem ihtiyaçlarını karşılamanız gerekiyor. Bunlara dikkat etmezseniz bu şekilde kurumalar baş gösterir. Biliyorsunuz son dönemlerde bir taşınma dönemim oldu. Bu dönemde de bitkilerimle çok fazla ilgilenemedim açıkçası. İşte sulamaları aksadı, bakımları aksadı, temizlikleri aksadı. Ama şu anda tamamen yerleştik. Artık bitkilerimle böyle gerçekten ilgilenebilirim. Bundan önce ne yaptım? Sadece sularını verdim. İşte güneşten korumam gerekenleri korumaya <laughs> çalıştığım kadarıyla korudum. Bunlar da bu şekilde salona yerleştirdim. Şimdi normalde bu kurumalar bu kadar fazla değildi arkadaşlar. Ama tabii ki yani bu şekildeki bu tarz sorunların çaresine bakmazsanız ilerleyebiliyor. Bitkinizi kaybetmeye kadar gidebiliyor durum. Bakın şu şekilde. Şimdi ben ne yapacağım? Sulamasına dikkat ediyorum zaten. Hatta bitkinin dibinde minik bir mantar bile çıkmış. Ama bazen bitkileri sadece sulamanız yetmez. Çünkü bu da bu tarz Bitkiler nem seven bitkiler. Biraz da onların isteğine göre hareket etmeniz gerekiyor. O yüzden şimdi sık sık duş aldıracağım. Bakalım yani başka çaresi var mı bilmiyorum ama bu sararmaların durması için neler yapmam gerekiyor onları da bir araştırmam lazım. Daha sonra bakacağız duruma göre, belki hani yaprak kayıpları olabilir. Bakın şu mesela yaşlı bir yaprak. Hani bu yaşlı yaprağın sararması artık onun ömrünün bittiği anlamına geliyor. Ama az önce gösterdiğim yeni taze yaprağın bu şekilde uç kurutması ya da şu şekilde benek benek olması hiç de normal değil. O yüzden buna bir çözüm bulmak gerekiyor. Bunun çözümü de bitkinin nem ihtiyacını karşılamak arkadaşlar. Bakın şu yaprağımız da çok güzel ama bunun bile şuralardan, şuralardan, şuralardan hemen kurumalar olmaya başlamış. Daha sonra ise bu taşınma döneminde çiçeğimin işte <laughs> arkadaşlar sağ salim getirdim buraya ama tabii ki bu dönemde yani taşınma evresinde biraz böyle nasıl diyeyim hasarlar olabiliyor. Bu köklerin kuruması da o hasarlardan bir tanesi. Bakın bunlar bitkinin hava kökleri. Bu kökler olmadan bitki yaşayamaz, öyle söyleyeyim. Yani yaşayabilir ama bunlar bitkinin ihtiyacı olan şeyler. Bakın mesela şu yaprağı yeni çıkardı. Şu yaprağı yeni çıkardı. Çıkardıktan sonra hemen altından bir tane daha hava kökü aldı. Bu bitkinin bakımı ile ilgili bir videom vardı. Orada da söylemiştim zaten. Kendi doğal ortamında bu hava kökleriyle ağaçların gövdesine tırmanarak bu şekilde yaşıyor aslında bu bitki. Yani bunları kesebiliriz ama ben seviyorum bu görüntüyü. O yüzden kesmedim. Fakat şu şekilde ezilmeler olduktan sonra artık bunun bitkiye bir yani faydası yok. Bakın kurumuş çünkü ezilen yerler. Şu an net görünüyor mu? Bakın ezilen yerler kurumuş. Şu kısım canlı ama bu da buradan kırıldığı için kuruyacak. Bunları ne yapıyoruz? Kesmemiz gerekiyor. Çünkü belli bir süre sonra bakteri oluşturabilir, mantar oluşturabilir, bitkide çeşitli hastalıklara sebebiyet verebilir. O yüzden bu kurumuş dalları keseceğiz. Daha doğrusu kurumuş kökleri <laughs> keseceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Hatta şunu da göstermek istiyorum. Bakın bu en yaşlı köklerden bir tanesi. Bayağı uzun şu anda. Şöyle mesela bu bitkinin kökü şuradan ezildiği, darbe aldığı için buradan aşağısını kurutmuş durumda. Ama bu tarz bitkiler hiçbir zaman <laughs> ölmezler arkadaşlar. Kendilerine illaki bir yol bulurlar. Bakın hemen kenarından, ya netleyemiyorum bir saniye.
Evet. Bakın hemen kenarından bir tane kök çıkarmış. Bu şekilde hayatına devam ediyor. Siz kuruyan kökleri kesin. O kendi yolunu illaki bulur arkadaşlar. Çünkü bunları kesmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bakteri oluşturabilir, hastalık yapabilir, her şey olabilir yani. Aslında benim bu kadar bekletmemem gerekiyor ama biliyorsunuz yani her zaman fırsatımız olmuyor. Şu şekilde keseceğiz sadece. Bakın şu şekilde keseceğiz. Hatta bu bitki kökleri eğer sizi rahatsız ediyorsa, mesela çok uzun olmasını istemiyorsanız daha yukarıdan da kesebilirsiniz. Ama ben bu şekilde seviyorum. Sevdiğim için de sadece bakın az önce gösterdiğim kök şuradan kırıldı demiştim ya. Hemen yukarısından bakın taze bir kök atmış. Şimdi hem çekip hem anlattığım için netleyemiyorum arkadaşlar. Şöyle netleyeyim size. Bacağım <laughs> netledi. Evet, bakın hemen kırılan yerin yukarısından, şurası kırılan yer. Kırılan yerin yukarısından tıpkı diğeri gibi yeni bir kök atmış. Şimdi bu kökünü büyütecek. Bize düşen, bizim yapmamız gerekense bunu kırılan yerden, kırıldığı yerden şöyle makas yardımıyla şöyle şu şekilde kesmek. Bu evreden sonra zaten hemen yukarısındaki bu minik kökü büyütecek bitkimiz. Bakın şurada da bir olay olmuştu. Bunu da hemen kesiyoruz. Bu diğer kökümüzde de yine bakın birkaç yerden kırılmalar olmuş ama bitkimiz şuradan kök atmayı tercih etmiş. Aslında yukarıda da şurada da bir kırılma var ama bitkimiz şuradan kök atmayı tercih etmiş. Bakın bunu da hemen bu alt kısımdan kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bitkimizin daha sağlıklı, daha güzel görünümlü olmasına da yardımcı oluyoruz. Bakın bu da hemen yukarısından minik bir kök atmış. Bunlar artık bu saatten sonra bu şekilde büyüyecekler. Yapraklarımız için de arkadaşlar sağlıklı bir yaprak nasıl olmalı? Sağlıklı bir yaprak uçlarında kuruma olmamalı. Yani sağlıklı bir yaprağın ucunda bu şekilde kurumalar olmamalı. Yapraklarını şu şekilde aşağıya doğru eğmemeleri gerekiyor. Bakın şu da yine bunlar hep nemsizlikten dolayı işte şu şekilde olması gerekiyor. Sağlıklı bir yaprak bu şekilde, hiçbir kuruması yok. Boynunu bükmemiş.
Gayet sağlıklı, rengi açık, canlı bir şekilde olması gerekiyor. Bu sararan yapraklar bazı hastalıkların da habercisi olabiliyor. O yüzden köklerine bakmanız gerekiyor. Köklerinde bir sıkıntı yoksa, yani uygun şartları sağladıysanız daha doğrusu. Şu an ben uygun şartları sağlayamadım. O yüzden yapraklarında sararmalar oldu. Bu nedenle şimdi bitkimizle birlikte duş almaya gideceğiz arkadaşlar. Bunun öncesinde de size bu şekilde bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Hem de bakın monstişimin son halini görün istedim. Bu bitkimin ilk hali, saksı değişimi, birçok videoyu sizlerle paylaşmıştım. Son hali bu şekilde. Aslında saksı değişimi yapmam gerekiyor. Saksısı küçük geliyor ona şu anda. Ya da yani saksı değişimi yapmasam bile artık toprağını yenilemem gerekiyor. Ama ona fırsat yok. Belki kışa girmeden yapabilirim. Fırsat olursa belki sizlerle birlikte yaparız. Bilmiyorum. Bakalım zaman ne gösterecek arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz duşa gidiyoruz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum hepinize. Sorularınız varsa yorumlar kısmından, yani son zamanlarda çok bakamıyorum aslında sorulara. Yine cevap verebildiğim kadar vermeye çalışıyorum. Yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Kanalımı takip etmiyorsanız da takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.